Arkadaşlar merhaba. Yasemin Hoca ben. Almanca telc A iki sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Schreiben Teil zwei mektup kısmı arkadaşlar telc A iki sınavında. Bakalım mektubumuzun konusu nedir ve nasıl e, bu mektuba cevap yazılır. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. Katharina sizin bir Alman arkadaşınız, bir Alman kız arkadaş. Freundin'den anladık. Bir Alman arkadaş. İki virgül arasında Katharina'dan bahsetmiş. Katharina bir Alman arkadaş yazıyor size. Schreiben yazmak. Üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş schreibt. Ihnen size, resmiyet olan size. Das dığını dini anlamına gelir. Bağlaçtır. Çekimli fiili sona atar. Şöyle göstereceğim. Das. A iki bağlacıdır arkadaşlar. Çekimli fiili sona atar. Temel cümledeki eksikliği tamamlarız. Das komple bir nesnedir bu cümlenin. Temel cümlenin nesnesidir. Şimdi bu cümlenin öznesi Katharina. Yazıyor size. Katharina ne yazıyor? Bir ay önce taşındığını yazıyor. Bu cümle komple buradaki cümlenin nesnesi oluyor. Temel cümledeki eksikliği biz das'la tamamlıyoruz. İsim cümlesi diyoruz. Çekimli fiil de sona gidiyor arkadaşlar. Dığını, dini olarak da tercümesi var. Kendisinden önce de mutlaka virgül kullanılır. O, sie, yani burada Katharina'dan bahsediyor. Önce bir ay, bir ay önce umziehen taşınmak, geçmiş zaman hali umgezogen, geçmiş zamanda sein yardımcı fiilini alır. Ist sein fiilinin, olmak fiilinin üçüncü tekil şahısa göre çekimidir burada. Ama burada olmak anlamında değil, geçmiş zamanda fiiller üçüncü halde olur. Haben ya da sein yardımcı fiilini alır. Umziehen taşınmak fiili önemlidir. A bir A iki sınavlarına çokça çıkar. Üçüncü hali de umgezogen'dır arkadaşlar. Bir ay önce taşındığını yazmış bize ve sizi davet ediyor. Yine şurada einladen fiili var. Bu fiilimiz de önemli bir fiil. Şöyle yapacağım. Einladen çok önemli bir fiil arkadaşlar. Şöyle davet etmek.
Die Einladung da isim hali davet. Bunun ikisi önemli. Yani A bir A iki sınav için önemlidir. Bu fiilimiz de önemlidir. İsim hali de önemlidir. Ayrılabilir bir fiil. Aynı cümlenin en sonuna gitmiş. Laden'ı da üçüncü tekil şahısa göre çekimlediğimde L oldu. A'ya nokta geldi. Sie yine Katarina'dan bahsediyor. O davet ediyor sizi. Buradaki Sie resmiyet bildiren sizi. Kahve içmeye, zum için anlamında kahve içmek için ya da kahve içmeye olarak tercüme edebiliriz. In die neue Wohnung, yeni eve. Bu arkadaşımız taşınmış. Yeni evine de bizi davet etmiş. Şurası mektubun sorusu arkadaşlar. Bunu her mektubun sonunda aynı bu yazıyı standart bir şekilde görürsünüz. Cevap veriniz diyor. Antworten cevaplamak, Sie resmiyet bildiren siz. Burada bulmak siz dört öncül, Punkt. Punkt, nokta, Punkte noktalar demek. Yani şu dört noktayı diyor. Dört öncülü demek istiyor burada. Wählen Sie drei aus. Üç tanesini seçiniz. Her punktta da yazınız demiş. Bir iki cümle yazınız cevap e, kağıdına. Bu kitapçığa yazacağınız kısım, bir de cevap kağıdı var arkadaşlar. Mektupta kitapçıya yazdıktan sonra da cevap kağıdına da geçirmeniz gerekiyor. Antwortbogen cevap kağıdı her punkt için yazmak siz bir e kadar iki cümleler auf üzerine. Yani bir iki cümle yazın cevap kağıdına. Bakalım ne yazacağız? Yol tarifi. Wegbeschreibung yol tarifi. Şimdi öncüllerden anladığımıza göre bir davet aldık. Davet aldığımız zaman öncelikle bu davete gitsek de gitmesek de davet için teşekkürler. Severek gelirim ya da üzgünüm gelemiyorum şu nedenden dolayı diye giriş yapılır. Ben öncüllerden anladığım kadarıyla davete gidiyorum ki yol tarifini soruyorum. Bir şey yanında getirmek, yeni mobilya ile ilgili arkadaşımız taşınmış, yeni mobilya aldın mı gibi bir soru yöneltebilirim. Ve ziyaret için de randevuyu soracağım. Yani bakalım e, ne zaman buluşuruz? Randevu hakkında bana bilgi ver. Ben hafta sonu uygunum, hafta sonu buluşur muyuz gibi bir şeyler yazmamız gerekiyor. Önce soruyu okuyacağım. Benden ne istiyor, konu ne, öncüller ne ve nasıl giriş yapabilirim ve bu öncüllere nasıl cevaplar yazabilirim. Bakalım şimdi arkadaşımız Katharina, isimden her zaman anlayamayabiliriz. Yani Freundin'in kız arkadaşı olduğunu anladık. Liebe Katharina dedik, virgülü koyduk arkadaşlar. Sevgili Katharina, hitabımız bu şekilde. Virgülü unutmuyoruz. Hitapla ilk cümle arasına da bir satır boşluk bırakıyoruz. Öncelikle ne dedik? Davet aldıysak şayet ilk küçük olacak arkadaşlar. Virgülden sonra mutlaka küçük harfle başlayalım. Vielen Dank für die Einladung. Davet için teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler davet için. Ich danke diye de başlayabilirsiniz. Danke für die Einladung veya deine Einladung. Senin davetin için. Ben genel olarak yazdım. Resmi ve samimi mektuplara uyar diye. Davete gidiyoruz. Ich komme gern. Ben gelirim severek. Hatta çok severek, çok memnuniyetle de diyebilirim. Ben memnuniyetle gelirim. Bu yüzden de yazıyorum. Deshalb schreibe ich dir. Bunu niye ekliyorum? Buna e, ekleme sebebim arkadaşlar, bir tane de olsun A iki bağlacı kullanabilmek adına. En az bir A iki bağlacı kullanmamız gerekiyor. Benim önerim tabii ki en az iki tane A iki bağlacı kullanın. Girişimi yaptım. Davet aldım. Teşekkür ettim. Memnuniyetle geliyorum. Bu yüzden yazıyorum. Gidemeseydik siz gidemiyorsunuz zaten nedenini söyleyin ya da şundan dolayı söyleyin diye öyle öncüller verirdi bize. Şimdi arkadaşımız taşındığı için bunu burada e, tebrik edin demiyor ama bazı mektuplarda Glückwünsche yazabilir arkadaşlar. Dolayısıyla Glückwünsche demek iyi dilekler demek. Bu şekilde yazıp ünlem de bırakabilirim. Devamında e, deine diyeyim. Senin e, yeni Wohnung. Senin yeni evin için iyi dileklerimi diliyorum. İçten iyi dileklerimi diliyorum. Burada iyi dilekler demiyor ama bazı mektuplarda Glückwünsche yazabilir. Arkadaşımız evlenmiştir, e, yeni ev almıştır, taşınmıştır. Glückwünsche yazar öncüllerde. Onun için e, bu cümleyi bilmede fayda var. Eğer taşınan arkadaşa yazabiliriz. Doğum günü olabilir. Şu iki kısmı kullanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşımız evlenmiştir, doğum günüdür, yeni eve taşınmıştır. Ee, bunun devamında yeni ev için, düğünün için veya doğum günü için ekleyebiliriz. Ekleyebilirsek, ekleyemezsek de ikisini yazabilirsiniz. Burada dememiş ama ben ekledim. Size kalmış tamamen. Şimdi Wegbeschreibung'la ilgili, yol tarifiyle ilgili ne sorabiliriz? Öncelikle bir konu, ben bunları hep alt alta yazıyorum ama bütün olarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu öncülleri ayrı ayrı görmeniz açısından yazıyorum.
Bir konu, pardon, arkadaşımız bu, kannst du demem lazım. Evet. Kannst du mir bitte Information bilgi, çoğul hali de Informationen. Hiçbir fark yok. İsterseniz Information bilgi ya da Informationen bilgiler yazabilirsiniz. Können ebilmek du'ya göre çekimledim. Ebilmek sen bana lütfen bilgiler. Lütfen bana bilgiler hakkında nokta nokta geben dediğim zaman bir konu hakkında bilgi isteme cümlesiydi. Bunu mutlaka bilin. Mektuplarda işinize yarar. Ne hakkında bilgi isteyeceğiz arkadaşlar? Die Wegbeschreibung geben dedik. Evet. Kannst du mir bitte Information über nokta nokta geben, bir konu hakkında bilgi istemek, yol tarifi hakkında bilgi bana verebilir misiniz? Bu şekilde söyleyebilirim. Ya da alternatif olarak diyebilirim ki kannst neydi? Können yardımcı fiilin du'ya göre çekimiydi. Lütfen bana söyleyebilir misin? Virgül wie deine Adresse ist. Senin adresinin nasıl olduğunu bana söyleyebilir misin? Wie ist deine Adresse? Senin adresin nasıl? Bu soru cümlesini aldım, aktardık ve bu soru cümlesi yan cümle oldu arkadaşlar. W-Fragen dediğimiz bir e, yan cümle oldu. Lütfen bana söyleyebilir misiniz? Temel cümle bu. Neyi söyleyebilir misiniz? Adresinin nasıl olduğunu. Soru cümlesini ne yaptım? İsimleştirdim. Ya da burada şey de diyebilirdik. Wie die Wegbeschreibung ist. Şuraya. Yol tarifinin nasıl olduğunu. Şöyle yapayım. Alternatif cümlelerde yazıyorum ki ezber olmasın diye arkadaşlar. Farklı fikirleri olan lütfen yorumlara yazsın. Ben yol tarifiyle ilgili şöyle bir cümle oluştururdum olur mu diye lütfen yorumlara yazın arkadaşlar, birlikte değerlendirelim. Yine ne olabilirdi? İşte adresinin nasıl olduğunu bilmek isterdim de diyebilirdik. Şöyle yapayım. Aynısını alacağım. Alternatif olarak şöyle diyorum. Würden isterdim, dilerdim anlamında. Wissen bilmek, bilmek isterdim virgül neyi? Adresinin nasıl olduğunu veya yol tarifinin nasıl olduğunu. Bu şekilde de adresle ilgili <clears throat> sorabilirdim. Bir tane de alternatif yazayım arkadaşlar. Yine basit olarak yazayım. Ne yazabiliriz? Wie kann ich zu dir kommen?
Nasıl ebilmek, nasıl ebilmek, ben sana gelmek. Su için diye sana, su diye sana. Ben sana nasıl gelebilirim? Yani yol tarifiyle ilgili bir iki tane buraya alternatif cümle yazdım. Farklı fikri olan yorumlara belirsin arkadaşlar. Ya bu mektupları satır satır ezberleyip bir köşeye yazıp o şekilde sınava hazırlanmayın. Mektubu arkadaşlar mutlaka yazarak çalışın. Kelimeleri mutlaka not alın. Yol tarifiyle ilgili ben şöyle bir cümle oluşturdum. En kolayı benim için bu. Ee, bir şey getirmekle ilgili kendinize bir cümle hazırlayın. Birçok farklı cümle yazılabilir. Yanımda bir şey getirmem gerekiyor mu? Ben yanımda salata ve kek getirmek istiyorum, olur mu? Ben yanımda içecek getirmek istiyorum, olur mu? Gibi alternatif cümleleriniz olsun. Kendiniz için en kolayı hangisi ise e, etwas mitbringen çıkarsa öncülerde ben bunu yazarım diyebilin arkadaşlar. Mektuplara bu şekilde çalışın. Etwas mitbringen'le ilgili yine e, alternatif cümlelerimi yazıyorum. Sollen gerekli olmak, ich'e göre çekimledim. Ich ben demek. Etwas mitbringen. En kolayı bu. Yanımda bir şey getireyim mi? Yanımda bir şey getirmem gerekli mi? Ya da bunu aktarabiliriz. Şöyle yapabilirim. Darf ich fragen? Dürfen yardımcı fiilinin ich'e göre çekimidir darf. Müsaadeli olmak. Soru cümlesi izin istemek, düz cümlesi bunu burada yapmana, bunu yapmana müsaade var, izin var. Olumsuzu da bunu yapamazsın, yasak. Sorabilir miyim? Ebilmek olarak da tercüme edilir. Sorabilir miyim? Bir soru cümlesi ama eksik. Neyi sorabilir miyim? Bir, bu cümlenin aslında nesnesi yok. Şunu alıyorum, aktarıyorum. Açık uçlu soruyu aktarma yaparken ob bağlacını kullanıyordum. Ip ıpmadı anlamına geliyordu ve çekimli fiili sona atıyordu. Cümlem olduğu gibi şöyle yazdım arkadaşlar. Şu çekimli fiili buradan aldım ve cümlenin en sonuna getirdim. Sorabilir miyim yanımda bir şey getirip getirmemem gerektiğini? Yanımda bir şey getirip getirmemem gerektiğini sorabilir miyim? Yani bir A iki bağlacı kullandım. Bu şekilde de yazabilirsiniz. İki tane A iki bağlacı kullanmanız yeterli arkadaşlar. Bir tane bile işinizi görür. Benim tavsiyem en az iki tane kullanın. Bir şey getirmekle ilgili başka ne yazabilirsiniz? Ich möchte einen Kuchen und einen Salat mitbringen. Ich möchte e, Cola und Kuchen mitbringen. Ich möchte Getränk mitbringen. Alternatif yazabilirsiniz. Sonra da geht das ekleyebilirsiniz. Hatta bir tane yazayım arkadaşlar. Ich möchte einen Kuchen und Einen Salat, Kartoffelsalat, Nudelsalat diyebilirsiniz buna. Genel olarak salata da diyebilirsiniz. Patates salatası, makarna salatası diye belirtebilirsiniz de. Getirmek istir-, istiyorum. Olur mu? Ya da e, ich kann getirebilirim. Olur mu diyebiliriz. O şekilde de yapabiliriz. Ich kann einen Kuchen und Cola mitbringen diyebilirsiniz. Bu e, alternatif cümleler. Varsa farklı fikirleri olan, farklı cümleleri olan yorumlara yazsın. Birlikte değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Yanında bir şey getirmekle ilgili onu yazdık. Şimdi Termin randevu için ziyaret. Ziyaret için randevu. Ne diyeceğiz burada? Yine şey diyebiliriz. Bana e, şu yapıyı kullanabilirim. Eğer bunu burada kullandıysam şu yapıyı tekrar aşağıda kullanmayacağım. Kullansam yanlış olur mu? Hayır, olmaz ama e, aynı şeyi tekrar etmeyelim. Tekrar, tekrara düşmeyelim yazı yazarken arkadaşlar, mümkün mertebe. Diyelim ki yol tarifi kısmında şunu yazdık. Wie kann ich zu dir kommen dedik ya da ich würde wissen wie deine Adresse ist dedim. O zaman burada da e, şunu yazabilirim. Über'dan sonra da pardon über den über den Besuch über den Termin für Besuch. Evet. Ziyaret için randevu hakkında bana bilgi verebilir misiniz? Bunu yazabilirsiniz. Eğer bu yapıyı yukarıdaki öncülde kullanmamış iseniz. Kullansanız da puanınız kırılmaz ama tekrar ediyorum. İyi bir yazar tekrara düşmez arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar ederek yazmaz. Tamam, A bir A iki seviyesinde sizden çok böyle güzel yazılar beklenmiyor. Bu öncüllerden üç tanesine düzgün bir şekilde cevap verdiğinizde ve en az A iki, e, en az iki tane A iki seviyesinde bir yapı gösterdiğinizde puanınızı alırsınız. Dediğim gibi yine de e, farklı bir alternatifi varken onları kullanmanızı öneririm. Burada ne diyebiliriz en basit olarak? Wann können wir uns treffen? Sich treffen buluşmak. Uns'u wir'ye göre sich, e, wir'ye göre çekimlendi, uns oldu. Können ebilmek. Ne zaman biz buluşabiliriz diyebiliriz. Ya da bana lütfen bilgi verebilir misiniz dedik. Ya da ne diyebilirim mesela? Ich habe am Wochenende Zeit. Hafta sonu zamanım var ya da ich bin am Wochenende frei. Bu da aynı anlama geliyor. Hafta sonu boşum, zamanım var. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ya da şöyle bir şey yazabilirim. Ich habe am Montag, pazartesi günü boş zamanım var. Freizeit. Alternatif olarak bunu yazabiliriz. Yani şu ziyaret için randevu hakkında alternatif cümleler yazdım buraya. Hangisini e, tercih ederseniz onu kullanın. Şunu da büyük yapacağız. Evet. Bu yapıyı kullanabilirim. Yukarıda farklı bir yapı kullandıysam, eğer yukarıda bu yapıyı kullandıysam bunlardan birini tercih edebilirim ve ziyaret için randevu öncülü hakkında cümle oluşturmuş olurum. Sonrasında da her mektubumu arkadaşlar bütünlüğü sağlamak adına veya mektubumu güzelleştirmek adına mecbur değiliz ama eklersek çok iyi olur. Ich warte auf deine Antwort ya da Ich bitte um eine Antwort. Bir cevap rica ediyorum. Cevabını rica ediyorum. Bir cevap bekliyorum. Cevabını bekliyorum. Şurası aynı olabilir, deine olabilir. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Yine ilaveten danke im Voraus. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşım olduğu için çok selamlar diye bitireceğim. Son cümleyle selam arasına bir satır boşluk bırakacağım. Viele veya Liebe veya herzliche Grüße. Şu H'de büyük. Üçünden birini tercih edebilirsiniz. Viele Grüße olabilir, Liebe Grüße olabilir, herzliche Grüße olabilir. Sonra da isminizi yazıyorsunuz. Samimi bir mektup olduğu için sadece isminizi yazmanız yeterlidir. Dilerseniz isim soyisim de yazarsınız. Hiçbir sakıncası olmaz arkadaşlar. Evet, mektubumuzu oluşturduk. Umarım faydalı olmuştur. Farklı fikirleri olan varsa, eksik kaldığımız yerler varsa lütfen yorumlara yazınız. Bu videoyu sınava hazırlanan arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaşım yaparken referans göstermeyi de rica ediyor, ediyorum, unutmayın. P D F olarak da Telegram kanalında paylaşacağım. Telegram kanal linkimi açıklamaya bırakıyorum. İnstagram hesabım Almanca nokta aile birlesimi, oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da soru paylaşımı yapıyorum. Takip eden arkadaşlarımız da bilir. Açıklama yine İnstagram hesabımı da bırakacağım arkadaşlar. Şuraya da yazıyorum yine.
Almanca nokta aile birlesimi İnstagram hesabım. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.